Evet, herkes otursun.
Dur öyle. Oturduğu yerden herkes kimliğini çıkartalım.
Olduğu yerde otursun herkes.
Antalya'da polisin bir eve düzenlediği operasyonda dövüştürüldüğü belirlenen dört horoza el konuldu. Horozların sahibi dört kişiye kırk bir bin beş yüz kırk T L para cezası kesildi.
Kimliği olanlar geç geriye.
Olduğu yerde.
Geç. Kimliğini göster. Arkadaş herkes içeride beklesin. Dışarı çıkmayın. Kimlikleri çıkarın bir önce.
Kimlikleri çıkarsın, kimlikleri. Hadi. Hadi herkes kimlikleri. Kimliği olanlar bir çıkarsın. Kimliği olmayanlar bir sağa doğru yanaşsın. Şu tarafa yanaşsın. Kimliği olmayanlar bu tarafa. Kimliği olanlar sola. Geç.
Antalya Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü Çevre, Doğa ve Hayvanları Koruma Büro Amirliği ekibi ile Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı ekipler, Muratpaşa'nın Yeşildere Mahallesi'ndeki bir evin bahçesinde horoz dövüşü yapıldığı ihbar sonrası dün saat yirmi otuz sıralarında adrese gitti. Ekiplerin evin bahçesinde yaptığı incelemede, çember olarak tabir edilen horoz dövüş ringi içerisinde halihazırda horoz dövüşü olmadığı ancak alan içerisinde dört asel horozu bulunduğu görüldü.
Şöyle İçeri geç.
Gel. Sen kimsin?
İçeri geç. İçeri geç.
Buraya gelin.
Dışarı çıkmayın.
Tamam, geçin. Kimliği olan olmayanlar burada değil mi?
Ekipler tarafından horozlar muhafaza altına alınıp hayvanat bahçesine teslim edildi. Horoz sahiplerine hayvanlara kasıtlı olarak kötü davranmak, dövmek, aç ve susuz bırakmak, aşırı soğuğa ve sıcağa maruz bırakmak, bakımlarını ihmal etmek, fiziksel ve psikolojik acı çektirme suçlarından kişi başı on bin üç yüz seksen beş T L olmak üzere toplam kırk bir bin beş yüz kırk T L para cezası uygulandı.